Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'den yepyeni görüntüler getirdim. Mert Ramazan Demir bugün bir kafede çay içerken görüntülendi ve tabii ki fanlarıyla fotoğraf çekilmeyi de unutmadı. Herkes e, büyük bir heyecanla Afra Saraçoğlu ile olan tatil görüntülerini bekliyor. Bakalım tatilden nasıl kareler yayınlanacak? Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in birbirinden özel kareleri videomuzda bulunmaktadır. Eğer bu tarz videolardan memnunsanız devamlı olarak kanalımı izlemeyi unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.